Arkadaşlar merhabalar. Bugün LED panel montajı ile ilgili bir video hazırlayacağım. 60'a 60 ölçülerinde klipin asma tavan panelimiz mevcut. Buna 30'a 30 armatürlü 24 watt gücünde panel satın aldık. Bunun montajını yapacağız. Öncelikle panelimizde tam ortalamamız gerekiyor. 60'a 60 ölçülerinde ve 30'a 30 ölçülerinde LED panelimiz mevcut. 30'a 30 olarak tam geliyor. 60'a 60'a baktığımızda ölçülerimiz 59,5 civarı geliyor. Bunu ortalamak için köşeden köşeye ve diğer köşeden diğer köşeye kurşun kalemle çizgimi çekiyorum. Ondan sonra LED panelimizi köşelerin uçlarına gelecek şekilde ayarlıyorum. Dört bir köşeye yakalayacak. Burada zaten oklar da mevcut. Ve çizgimi çekiyorum. Daha sonraki işlemim 1,5 santimlik bir girintimiz mevcut. 1,5 santim olarak zorlamayacağım. 1 santim kadar girmiş olsam yeterli olacak. 1 santimde içeri giriyorum çizgilerle ve taralı alanı keseceğim arkadaşlar. Çok daha pratik olaraktan bir yöntem söyleyecek olursam size belki ortalamakta zorlanabilirsiniz. O da şöyle olacak. Tekrar köşelerden köşelere doğru çekiyoruz ve 22 santim geldiği zaman tam bizim kesmiş olacağımız ölçülerin ebatları bu şekilde belli olacak. Her bir köşeden 22 santim geliyorum. 22 santim geldim. 22 santim geldim ve 22 santim geldim. Bunları tekrar çiziyorum. Taralı alan direkt çıkmış oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar canavarla kesmiş oldum. Canavarınız yoksa falçatayla da kesebilirsiniz. Ben canavarı tercih ettim. Daha güzel pürüzsüz bir şekilde çıktı. Ve kelepçelerini geçirdim. Montaj için şu an hazır. Arkadaşlar montaj kısmına geldik. Trafomuzun bağlantısını yaptığımız zaman ben bağlantıları da kurmuştum zaten. Şu an için aydınlandık.